Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Kalamayan adımızı karalar Geç bizi kirlenen kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram be şeyran alem bize hayran Şşş sizi Cici kardeş kervana takılan Z yaktaş iki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keysüm eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı foşomuz yok dünyası oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı canlı yagalar Hadi yağalar, eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yağalar, her bir yarış biz yenene kadar Tuh oh, yakalar